Herkese merhaba arkadaşlar. Ezgi ve Özgür'ün arası açılmasın diyenler beğen tuşuna tıklasınlar ve sayımızı görelim. 7. bölümde nelerin olacağını ve hatta neler konuşacaklarını bu videoda bahsedeceğim. Ezgi terastayken Özgür ve Yeşim'i birlikte görünce gergin bir halde eve girer. Kendi kendine ne salaksın Ezgi sen ya, ne aşkı ne kıskanması, onda duygu ne arar, o Bay Yanlış, dergide manşet bile olmuştu der. Bu arada kapı çalar, gelen Cansu'dur. Kapının çaldığını duyan Ezgi söylenmeyi bırakır. Cansu Ezgi'yi evde görünce meraklanır. Ezgi'ye erken gelmişsin yoksa kötü mü geçti diye sorar. Ezgi ise yemeğe çıkamadım ki der. Cansu da telaşla ne, neden ki diye sorar. Ezgi de neden Serdar'la buluşmaya gidemediğini Cansu'ya anlatır. Bir sonraki videomda bu anlattıklarımın devamını sizlerle paylaşacağım. Şimdilik videomuzu burada bitirelim. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.